Ruan'dan pas. Okundu'nun pası. Wang Ju'yu sağ kanada bıraktı Hadergjonaj. Hadergjonaj ceza sahasına sokuldu. Sert şut. Top ağlara gitti. Dar bir açıdan Hadergjonaj'ın şutunda üçüncü dakikada top ağlara gitti. Alanyaspor maçta kalemize ilk geldiği pozisyonda golü buluyor Hadergjonaj'la.
Evet. İlk şut e, gol oldu. E, bir an yerleşemedik savunmada. Savunma biraz dağınık yakalandık. Haydar e, tek topu e, ters kanada çok çabuk oynadılar. Yani orada daha doğrusu savunma yerleşimini yapamayınca tabii Haydar Gonay de o sağ tarafa Efe koşu yapınca Mert de biraz alan bıraktı ona. Şut açısı e, biraz alan savunması yaptı. Hatta Kerem aradan pasını verdi Talisca. Talisca döndü. Talisca önünü açtı. Talisca sağ taraftan destek bekledi. Yine yerde, yine devam. Maestro ardından Maestro Samedo'dan da kurtardı. Guendouzi Maestro'dan sökün ama şu topu artık. Bu arada top bizde kaldı. Yani orada enteresan ikili mücadeleler hepsini oynattı hakem.
Haydi.
Şimdi Musaba ile gidiyoruz. Musaba topu taşıyor. Musaba çok süratli. Musaba girdi. Musaba bir dokunuş ve gol!
Talisca gol! Anderson Talisca!
Anderson! Talisca!
Müthiş gol.
Bu, bu gol altmış metre topu taşıyan Musaba'ya yazın.
Bravo Musaba. Ama şöyle bir şey, Skriniar'a da yazmamız lazım çünkü daha topu karşılarken pası verdi.
Atağı başlatan.
Musaba'yı atağa çıkartan isim oldu.
Çok güzel. Gollerle başladık. Bu cevap çabuk geldi. Çok önemli. Burada Maestro ilk pozisyonda faul bekledi. Oyun devam etti. Avantajı oynattı hakem. Hiçbir şey yok. Devamında topu nerede alıyor Musaba? Nasıl getiriyor Musaba? Nasıl giriyor ceza sahasına? Nasıl kesiyor? Talisca fırsatçısın.
Müthiş.
Araya girersin ve dokunursun. Bu arada top savunmadan sekip pas olmuş. Musaba'ya asist yazılır mı?
Ya ben yazarım ya Kıvanç.
Ben de yazarım be.
<laughs> İki bile yazarım yani şurada asisti.
Serhan. <laughs> Ya bu asisti kimselere yedirmem.
Çünkü öyle sürüp gitti ki.
Ama biraz da bir rakip, yani Musaba'nın ortası <laughs> aslında Talisca'ya gitmiyormuş. Rakibe çarparak e, bir ortaya dönüşmüş. Yani pozisyonu aslında ben böyle anlatayım size. onuncu dakika dolmadan dokuzda mı bulduk? dokuzda golü bulduk.
Evet, evet dokuz.
Bravo beyler. Erken cevap önemliydi. Erken yedik, erken attık. Yani o şu anda her şeyi e, Santra'nın ilk yapıldığı maçın başındaki pozisyona geri getirdik. Durum bir bir oldu. E, hakem maçın başlamasını istedi. Gol geçerli tabii ki, tertemiz bir gol. Bakacağım birazdan Musaba'ya yazıldı mı yazılmadı mı asisti ama hiç önemli değil.
Ben yazarım ya.
Ben de yazarım. Benim gönlümde Musaba. Ama bir kere zaten o topu sağ taç çizgisinde alışı, elli altmış metre sürüşü ve ceza sahasına ortası, yani e, çarpmış e, çarpmamış önemli değil. Önemli olan o topu oraya getirmek, taşımak. Musaba ne kadar doğru bir transfer olduğunu zaten oynadığı, bu arada topa müdahale, topu kazandık Kerem'le. Haydi Kerem, Talisca koşu yaptı. Sağda boşluk var.
Haydi Asensio yaparsın.
Asensio, Asensio, Asensio!
Asensio ay.
Direkt dibi. Korner olur.
Olur mu? Olmadı. Bir birlik beraberliği bozamadık. Alanyaspor yine sağ kanadı kullanma çabasında etkili geldiler. Sağ kanat Makuta destek bekledi. Haydar Conay ortasını yaptı. Ters vuruş Oosterwolde'den. Bir korner daha. Üst üste üç korner atmışlardı, hatırlayacaksınız. Evet, şimdi ekranlara geliyor o duran top pozisyonu. Kerem'in ortası.
Offside olabilirmiş.
İsmail vurdu kafayı. Kalecinin üzerinden aşırtma bir vuruş. Üst direkten geri geldi. Ee, ve o pozisyonun devamında da Talisca ile gol e, aramıştık. Şimdi sağ kanattan yine Haydar Conay topun gerisinde duran topları o kullanıyor. Ortasını yaptı ve ağlara gitti. İşte bu kadar çok duran top şansı vermemek gerektiğini demin vurguladım. Ee, çok fazla korner attılar. Yine
Hepsinde aynı noktaya kullandılar neredeyse. Hep yakın direğe yapılan ortalar.
çok enteresan bir maç. Yani daha çok gol olacak bu maçta. Öyle gözüküyor. Benim inancım bu yönde. Ama hani e, atamadığımız goller, kaçan pozisyonlar ve dönüp kalemizde yediğimiz goller. E, işte bir adam paylaşımını yapamıyoruz orada. Ön direğe koşu yapıyor. Yani o oyuncu o kafayı vurduktan sonra kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Orada Emre Skriniar gibi bir e, oyuncunun üzerinden vuruyor kafayı. Yani orada aslında kaptan orada markajını yapan oyuncu ama tabii geriden gelerek sıçramak avantaj. Skriniar olduğu yerde sıçrama hamlesi yapıyor. Makuta geriden e, ivmelenerek yükselmiş ve o kafayı da vurmuş. E, ya bir dakika hatta iki dakika önce iki bir öne geçecek takım biz olabilecekken e, yenik duruma düştük. Ya gollü bir maç yani açıkçası hani Alanyaspor'un kendi evinde çok az gol yiyen bir takım olduğunu düşündüğünde e, düşünü, düşünüldüğünde aslında çok gollü bir maç beklentisi belki yoktu ama maçın akışı, maçın gelişimi bize böyle bir maç vaat ediyor. E, bir kez daha yenik durumdayız. E, sevgili seyirciler, şimdi İsmail ikinci yarının başında baskıyı artırma çabamız var. Guendouzi, İsmail, şimdi rakip yer alanındayız, Asensio. Çok kalabalık orası. Asensio en sola, Mert kafayla indirdi. Talisca tekrar Mert bir daha indirdi. Talisca kontrol Mert'e. Mert kafayla Talisca!
Gol mü?
Kapağı gol!
Sekti. Tamamlayın şunu, gol olsun. Gol oldu.
Gol be! Gol be!
Musaba.
Musaba tamamladı.
Arka direkte gitti, tamamladı. Bravo Musaba.
Baskı gol getirir. Bravo Mert.
Bravo Musaba.
Sana helal olsun Mert. Tabii Talisca mükemmel vurdu ama kafayla oraya indiren Mert.
Çok iyi.
Talisca'nın volesi direkt dibine doğru çıkardı Ertuğrul ama Musaba yetişti. Dokundu, ağlara gönderdi iki iki. İkinci yarının başındaki etkili oyunumuz gol getirmeliydi ve getirdi. Bravo Mert. Bak Mert bu hamleye bak. Şu pas çok iyi işte. Mert'in hamlesi çok iyi.
Kafayla çok iyi çeviriyor.
Talisca'nın vuruşu, offside yok. Musaba orada. Doğru zamanda doğru yerde olmak bu işte. Bravo sana. Golü attı Fenerbahçe formasıyla. İki asisti vardı. İlk golünü attı.
Evet.
Onu da yaz. Onu da yaz. Fenerbahçe formasıyla ilk resmi e, Maçlardaki golünü Alanya deplasmanında attı. Fenerbahçe'ye e, asistlerinden sonra golle de merhaba dedi Musaba. Bravo size. İkinci yarıya golle başladık. Skoru dengeledik. Ama bu öyle te- tesadüfen gelen bir gol değil. İkinci yarıdaki istekli ve arzulu oyunun karşılığında gelen bir gol. Santra yapıldı. Çünkü santra yapılana kadar içimiz rahatlayamıyor. Nereden ne çıkarırlar, ne bulurlar, bir iptal kararı gelir mi endişesiyle yaşıyoruz. Ama neyse ki gelmedi. Ben...
Ertuğrul'dan uzun top orta alana doğru Fred göğsüyle indirdi şimdi. Fred'in yerden pası Asensio'ya.
Şut.
Asensio sokuldu.
Çok iyi.
Asensio yerden bıraktı.
Bitir. Bitir.
Talisca gol!
Bitir. Talisca! Gol!
Anderson Talisca!
Gol be!
yetmiş sekizinci dakika.
Gol be!
Asensio müthiş bir pas bıraktı Talisca'nın önüne.
Süpersin, süpersin.
Talisca da direkt dibine yuvarladı topu.
Of.
üç iki öndeyiz Alanya'da.
Döndük iki birden. Döndük iki birden. Talisca köşeye plaseyi bıraktı.
Bravo.
Az önce Talisca olsun. Biri atsın dedim. Kim atarsa atsın Talisca ben buradayım dedi. Ben buradayım dedi ama Asensio'nun pası. Ya bir an hakikaten so- soluna alınca vur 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 sesleri ama Talisca akıllı oyuncu.
Şut çekecek zannetti. Bütün herkes şut çekecek sandı. Bu arada Fred'i de kutlamak lazım.
Şuradaki çabuk pas.
Çok rahat.